Eymen'cim nefes al ver bakayım. Al ver. Derin. Çocuk polikliniklerine en çok başvurulardan birisi de benim çocuğum kilo almıyor, benim çocuğum uzamıyor ya da benim çocuğum çok kilolu. Büyüme ve gelişme çocukluk döneminin en önemli sağlık göstergelerinden birisidir. Bunu bebeklik döneminden başlayarak çocukluk, daha sonra da ergenlik dönemine kadar bir çocuk hekimi tarafından yakın takip edilmesi gerekir. Büyüme ve gelişmede en önemli olan kaynak bir numaralı olarak besinlerdir. Bunları bebeklik döneminde en önemlisi anne sütü, daha sonraki dönemlerde ise yeterli ve dengeli beslenme oluşturur. Eğer beslenmeyi sevmeyen, yemek tüketmeyi sevmeyen bir çocukta onun için güzel rutinler oluşturmalı ve çocuğu beslenme konusunda teşvik etmeliyiz. Önemli olan çocuğun yediğinin miktarı değil, kalitesi. Bu yüzden beslenmede yeterli karbonhidrat, yeterli protein, yeterli yağ ve yeterli mineral olduğundan emin olmalıyız. Eğer çocuğumuz yaşıtlarına göre boy olarak ya da kilo olarak geriliği varsa ileri takip için bir çocuk hekimine başvurmamız gerekir. Aynı şekilde yetersiz beslenme kadar aşırı beslenmeye bağlı oluşan obezite de çocukluk döneminde en önemli problemlerimizden birisidir. Büyüme ve gelişmeyi desteklemek ebeveynlerin en önemli konularından biridir.